Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oynayacağız. Düşündüğüm kadarıyla bunu herkes biliyordur. Ama merak etmeyin, hepsini <laughs> çekip sizi sıkmak gibi niyetim yok. Yarısını çekeceğim, yarısını sonra devam edeceğim. Arkadaşlar bu arada videolarımı lütfen beğenin arkadaşlar.
Hayır.
Ve arkadaşlar yanımda kardeşim de var, Miray. Ama arkadaşlar Miray şu an başka bir oyun oynuyor.
Uzun.
Arkadaşlar çok uzunmuş, aynı benimki gibi arkadaşlar o da. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gerçekten sizi çok seviyorum. Lütfen size emeklerimin karşılığını verin. Şu an buradan geçiyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar konu mı? <laughs> Arkadaşlar çok komik gözüküyor. Arkadaşlar olur böyle şeyler. Olur, hiç moralimizi bozmadan devam ediyoruz. Olur böyle şeyler arkadaşlar. Olur olur. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz arkadaşlar. Yani umarım. Arkadaşlar bunlar çok basit. Bunları bir karınca bile geçer arkadaşlar. Bunları bir bebek bile geçer. Yani arkadaşlar geçemeyene. Arkadaşlar Miray oradan <laughs> diyor.
Bazı arkadaşlar geçemez.
Arkadaşlar Miray diyor ki bazı arkadaşlar geçemezler. Arkadaşlar bunu herkes geçer yani. Ne var? Bunlar basit, baksanıza.
Bebekler geçemez bunu.
He, bebekler geçemez. Burada bebekler bile geçer yani. Çok basit.
Ben bunu bebekken biraz geçerdim.
Hmm, <laughs> arkadaşlar Miray bebek şeyini şey yapıyor.
Dedin ama. Kendin dedi be. Kendin dedi.
Ya.
En baştan başlattı beni. Ben bu oyundan çıkıyorum.
Arkadaşlar Miray sinirlendi o anda oyunda ve ben yanlış yerden gitmişim.
Aa, ama arada, arada da bazı kişi Among Us oynuyor.
Arkadaş. Arkadaşlar sarı değil.
Vay.
Arkadaşlar turuncu da değil. Yeşil arkadaşlar.
Vay.
Arkadaşlar mor değil.
Bazı arkadaşlarımız e, Among Us oynayabilir değil mi abla?
Arkadaşlar biz.
Among Us.
Evet arkadaşlar bazılarınızda Among Us vardır. Arkadaşlar bu da değil.
Among Us çok güzel. Ben de yüklemek istiyorum.
Arkadaşlar doğru bildik.
İnşallah yanlış güzel değil. <laughs>
Arkadaşlar biliyorsunuz taktiğimiz yani. Arkadaşlar şu an beni bir görseniz korkarak oynuyorum var ya.
Hem de ne korkarak oynuyor. Çocuğum sen spor yapıyorsun. Bunu neden ya?
<laughs> Arkadaşlar Miray'ı lütfen. Ablacığım o konulara girmesin. Arkadaşlar siz Miray'ı dinlemeyin. Miray şu an oynadığı oyunu geçemiyor arkadaşlar. Bir de bana oradan laf atıyor.
Ben sana laf atmıyorum. Şu birisini laf Lan düştü. Saçım gitti.
Arkadaşlar biliyorsunuz bir hikaye çekiyorum şeyden, e, Testing Store'dan. E, onun devamını getirmeyi çok istiyorum. Arkadaşlar bu arada o, o hikaye tamamen kurgudur, gerçek değildir. Bunu unutmayın. Zaten gerçek olsa ben neden gerçek hayatımla ilgili böyle şeyler yapayım değil mi yani arkadaşlar? Tamamen benim uydurmamla ilgili bir şeydir. Eğer arkadaşlar tabii ki de beğendiyseniz arkadaşlar dileğim altı abone olmak. Yani dört olsa da olur. üç aboneyiz arkadaşlar şu anda. Yani ne olur altı abone olalım.
on bir, on bir, pardon, on bir abone olacağım bence.
Bakın arkadaşlar istediğim altı abone olmak yani lütfen.
Bence on bir abone olurum. on bir abone.
Hmm.
Olmaz mı ama ya? Ay geçemiyorum. Çabuk. Yüzüm kızgın oldu artık.
<laughs> Evet.
Geçemiyorum ya.
Arkadaşlar dediğim gibi dileğim altı abone olmak. İnşallah oluruz, biliyorum çok az ama arkadaşlar kimse abone ol olmayıp beğenmediği için yani tek dileğim altı abone olabilir. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bunlar, arkadaşlar bunlar yok oluyor. Arkadaşlar arkadaşlar bunlar yok oluyor. Arkadaşlar bir saat çıkıyorum ve ar ar arkadaşlar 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 hmm. Yani arkadaşlar panikten neler yaptığımı gördünüz. Neyse arkadaşlar bunları unutalım. Az önce olan şeyleri biz devam edelim.
Abi.
Aa, tamam arkadaşlar geçtim. Arkadaşlar bu arada Miray bir yere gitmişti, şu an geldi. <laughs>
Adamın dişi çok çürük. Sağlıksız besleniyor galiba.
Ablacığım ne oynuyorsun bize de söyler misin lütfen?
Anne işte şeyden kaçış işte diye spordan kaçış mı ne? Spor salonundan kaçıyor oynuyor.
Arkadaşlar biz onu çekmiştik galiba videosunu diye hatırlıyorum.
Çektiği, çektiğiniz yorumlara yazın.
<laughs>
Ve Ada öldü. Paça paça gitti beni.
Arkadaşlar size şunu sormak istiyorum. Eğer şu an Miray'la aynı videoda olsaydık kesinlikle Miray yapamayacak, yani geçemeyecekti ve bana diyecekti ki abla geç. Çünkü arkadaşlar Miray şey yapıyor, e, yapamadığı yerleri bana geçtirtiyor. Hatta kendisine sorun.
Yoo.
Arkadaşlar yalancı.
Sosisin parçacıkları. Sosisin parçacıkları oldu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bakın bir yerin illaki geçemeyecek. Ben de der abla sen geç falan der. Arkadaşlar.
Ondan videoyu durdurdum.
Arkadaşlar doğru çıktı. Ha. Arka...
<laughs>
Arkadaşlar şu an Mira'yı görebiliyorum arkadaşlar. Miray midede
Iy, pizza bu adam sağlıksız.
ve midede hamburger var.
En sevmediğim.
Arkadaşlar geçtiğimiz yer doğruymuş.
Dümdüz gidecekmişim ya. Dümdüz git.
Hayır, dümdüz gidecek, gitmeyecekmişiz. Buradan böyle gidecektik. <laughs>
Abi. Lan öleceğim.
Tamam arkadaşlar, böyle geçtik rahatlıkla. Tamam. Tamam.
Kemiklere geldim.
Tamam. Ha, arkadaşlar evet, bunlara değmeyeceğiz.
Buraya birisi geçememişti. Kimdi acaba? Baba oyuna geçememişti burayı.
Arkadaşlar tabii ki de YouTube, YouTube'culardan da konuşuyoruz. <laughs> Arkadaşlar bizim videomuzda her şeyden konuşuyoruz derken arkadaşlar bir arkadaşımız öldü.
Ay. Ay abla bu ne? Bak ana öyle. Gidiyorum gidiyorum.
Arkadaşlar Miray en tiksindiğimiz yerden gidiyor. Arka...
Gittim ki ama olmadı.
Tamam arkadaşlar, buraları rahatlıkla geçeriz. Tamam, rahatlıkla geçeriz. Tamam.
Geçti.
Of arkadaşlar biz de geçtik.
Güzel bu. Lan bitmiyor, tuvalette çıkmışım abi. Koş koş. Adam tuvalette.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Rahatlıkla geçtik. Bu siyah yerlere değmeyeceğiz.
Abi nereden gideceğim, buradan mı?
Ar Of arkadaşlar çok korktum.
Güzel.
Ee, seçim mi yapacağım?
Deniz sporcu. Ya ben deniz sporları.
Arkadaşlar bütün morların üzerinden mi geçeceğiz?
Ben ben denizi çok seviyorum.
Hı. Arkadaşlar burada doğru bildik.
Ya ben denizi çok seviyorum.
Arkadaşlar ben bu arada bu oyunu kesinlikle önceden oynamadım. Gerçekten diyorum. İlk defa oynuyorum. Ve zormuş bence.
Hii,
Öyle kolay demeyeyim.
Ay.
Arkadaşlar Miray da oradan bağırıyor geçen.
Yüzemedim çok. Lan ben nereden gideceğim? Çok güzel kaydıraktan kaydım be. Koş koş. Vur.
Tamam arkadaşlar oraya da geçtik. Arkadaşlar elimden geldiğince hızlıca geçmeye çalışıyorum sizin için.
Şimdi koşuyor. Eh, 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 eh.
Arkadaşlar bir saniye.
Koşuyor.
Kameramızı azıcık daha şey yapalım. Hı. Oldu ben.
Abi tamam koşuyorum.
Ya.
Eh.
Bir saniye.
Vay. Vay ne güzel koştu.
Arkadaşlar buradan geçmiyor buradan. Arkadaşlar doğru bildik. Bakın taktiği zaten herkes biliyor, geçmeyen yerden.
Tut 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 tut. Tut. Bu Kaçıyoruz. Çok güzel bir hareketler bu.
Arkadaşlar sürekli Miray konuşuyor. Sanki video onun gibi giymiş. Sanki video Miray'ın da yani arkadaşlar. Sürekli Miray konuşuyor.
yirmi sekiz zaten.
Arkadaşlar Miray, evet arkadaşlar biz oyunu oynamıştık hatta Miray şu an paraşütten atlıyor. Ablacım azıcık daha sessiz olsan. İstersen azıcık daha bağır yani. Arkadaşlar bütün videoyu Miray bağırmasıyla kaplayacak. Arkadaşlar sessiz olmuyor. Ben iki bir ölüyorum. Arkadaşlar ne bileyim ben şey sürekli mesela biri ses yapınca sürekli konsantrasyonum bozuluyor ve ölüyorum. Bu arada şu an kendim öldüm ve çok komik durmadım mı?
Bu çok iyi. Bu çok iyi.
Arkadaşlar nazar değdirdiler. Yarım saat çok iyi gidiyordum. Şu an sürekli ölüp ölüp gidiyorum. Nazar değdirdi. Ve nazar değdirenler bir de arkadaşlar Miray tabii ki de.
Konuşuyor.
Miray yarım saattir kendi videosu gibi bağırıyor. Sus diyorum. Susmuyor da. Arkadaşlar sesler.
Ay, bu çok tatlı.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada arkadaki ses için özür dilerim. Az önce annem çağırdı da. Tamam.
Ö, ö.
Topçuklardan geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim kaç gündür sürekli oyunum kasılıp duruyor. Neden olduğunu da çok bilmiyorum.
Olmuyor, yapan yok.
Arkadaşlar Miray ölüyor bu arada sürekli.